Abim kim bilir ne haldedir şimdi. Ya tabii herkes için kötü bir durum ama...
Açıkçası ben de çok şaşırdım. Yani bir de ailenin bu kadar yakından olması çok üzücü.
Ya Şef Azra için baba gibiydi. Ya düşünsene biz ondan istedik Azra'yı. Yüzükleri o taktı. Babaannem de çok değer verirdi ona biliyorsun. Arda. Arda da çok severdi şefi. Of ya of.
Melis tamam, düşünme artık bunları.
Nasıl düşünmeyeyim ama Kadir? Sürekli kafamda dönüp dolaşıyor. Evdekiler de öğrenmiştir şimdi. Babaannem kahrolmuştur kesin.
Sen yine de kimseye bir şey söyleme. Belki Cenk hiç kimseye bahsetmemiştir.
<sighs> Abim sürekli ihanetle sınanıyor, sürekli. Şu arka arkaya yaşadıklarına baksana. Yani nasıl kalkacak bunların altından hiç bilmiyorum ya.
Gel bakayım böyle. Abin sağduyulu biri. Hepsinin üstesinden gelmeyi bilir. Sen merak etme, tamam mı?
Kadir. Şu an abime gidip bizi söylemenin hiç sırası değil. Yani ortalık biraz durulsun. O zaman konuşursun, olur mu?
Haklısın. Bence de doğru zamanı beklemeliyiz.
Evet.